Zeytinyağı fiyat farkı neden oluşur? Çünkü bazı ürünler çok düşük kalite yöntemlerle üretiliyor. Ucuz yağların büyük bir kısmı yere düşmüş, ezilmiş ve bozulmaya başlamış dip zeytinlerden elde edilir. Bu zeytinler hem hijyen açısından risklidir, hem de besin değerini büyük ölçüde kaybetmiştir. Ham madde ne kadar kötü olursa maliyet de o kadar düşer. Bir diğer düşük kalite yöntemi sıkımın tekrar tekrar yapılmasıdır. İlk sıkımdan kalan posa ve kabuklar toplanır, ısıtılır ve ikinci hatta üçüncü kez sıkılır. Bu işlem üreticinin verimini artırır. Ancak ortaya çıkan sıvı artık gerçek zeytinyağı niteliğini taşımaz. Isı kullanımı polifenolleri yok eder, aromayı bozar, besin değerini neredeyse tamamen bitirir. Ayrıca bazı tesislerde yüksek ısı, hızlı süreç ve yanlış depolama da maliyeti düşürmek için tercih edilir. Bu yöntemler hijyen ve sağlık açısından büyük tavizler anlamına gelir. Peki gerçek kaliteli ve sağlıklı zeytinyağı nasıl üretilir? Gerçek kalite, sağlam ve olgunlaşmış zeytinlerin dalından, yere düşmeden toplanmasıyla başlar. Bu zeytinler ezilmediği için tazeliğini, polifenollerini ve doğal aromasını korur. Sağlıklı bir yağın en kritik noktası, tek seferde yapılan soğuk sıkımdır. Soğuk sıkım, ısının besin değerini ve sağlık bileşenlerini yok etmesini engeller. Tek sıkımda elde edilen yağ, zeytinin saf özüdür. Üretim sonrası doğru depolama da kaliteyi korur. Yağ ışık, hava ve sıcaklıktan uzak, paslanmaz çelik tanklarda saklanmalıdır. Bu koşullar, yağın tazeliğini ve sağlığa faydasını uzun süre muhafaza eder. Kısacası, ucuz yağ çoğu zaman bozuk hammadde, yüksek ısı, tekrar sıkım ve hijyen sorunları demektir. Gerçek zeytinyağı ise doğru zeytinin, tek sıkımın ve soğuk üretimin sonucudur. Zeytinyağı ucuz bir ürün değildir. Sağlığınıza yaptığınız en değerli yatırımlardan biridir.